Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da bugün sizlere, bu videomda sizlere güzel bir şey göstermeye çalışacağım. Öncelikle sıradan bir köy evini modern bir eve çevireceğim. Daha sonra da arkadaşlar ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi tam da burada üç bin adet T N T var, görüyorsunuz. Ben bunları bu şekle getirdim. T N T var. Bu T N T'leri patlatacağız. üç bin adet T N T patlatarak köyü başımıza yıkacağız açıkçası arkadaşlar. Evet, altta da köyü görebiliyorsunuz. Buradaki herhangi bir sıradan evi modern bir ev haline getireceğim. Tabii ki modern evden kastım şu arkadaşlar. Biraz şeklini, e, değiştirerek daha güzel bir görünüme kavuşturacağım. Şimdi T N T'leri en son patlatacağız. Hemen hızlı bir şekilde evimizi seçelim. Şurada çok küçük baraka şeklinde bir evimiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi bu evi özelleştirmek istiyorum ben. Hemen şöyle F P S görünümüne alayım. Aynen envanterimizde bulunan hemen şuradan şunu iki tane katalım. Ve arkasına da bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki şeklinde. Daha sonra şuraya bir, iki, aynen bu şekilde siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Herhangi bir evi modern bir eve dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra hemen geliyoruz. Burada ne yapalım? Burada, e, şu envanterimizden ne alalım? Ne alalım abi? Şöyle bakıyorum ne alabiliriz diye envanterimizde bloklar arasında koyabileceğim güzel bir şey arıyorum açıkçası. Bakayım şöyle şekli şemali bozmadan şunu deneyebiliriz aslında. Hemen şunu bir deneyelim abi. Bir bakalım bu olabilecek mi? Bunu biraz daha yukarı katabiliriz. Aynen şu şekilde. Bir yukarı daha katabiliriz. bir, iki, aynen bir, iki, bir, iki, bir, iki. Sizler de benim gibi yapabilirsiniz. Aynen. Evimizi şimdi modern bir ev haline getireceğiz arkadaşlar. Şimdi yine envanterimize gidelim. Buradan bir tane meşe çiti alalım. Ee, tavanla aynı ölçüle, aynı renkte olsun. Tavanla aynı renkte olursa belki daha anlamlı olur diye düşünüyorum. Şöyle katalım abi meşe çitimizi de. Aynen. Ve şuralara da katalım. Şuraya da katalım. Şuraya şöyle. Aynen. Çok güzel. Şunu bir kıralım. Tamam. Şimdi tam istediğim gibi bir şeye dönüşmeye başladı açıkçası. Hemen şuraya da katalım. Şuraya da katalım. Evet. Modern evimizi yavaş yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya bir kapı girişi yapmam lazım. Şu pencereyi kırayım. Aynen. Hemen envanterimizden güzel uyumlu bir kapı almak istiyorum. Şuradan bir kapı alacağım. Bir dakika, olmadı. Niye olmuyorsun abi? Aynen. Şunu şuraya alalım. Aynen. Şu şekilde, tamam. Orası bizim girişimiz olsun arkadaşlar. E, yalnız burası, buradaki girişi de kaldırmamız gerekecek açıkçası. Hemen onu da şu şekilde yapabiliriz. Şurayı aynen bu şekilde. Sizler de tıpkı benim yaptığım gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Modern bir eve dönüştürmek için gerekli malzemelerimizi de zaten ekranlarınızda görüyorsunuz. Sizler de dilediğiniz, e, blokları kullanarak bu evi modern bir ev haline getirebilirsiniz. Evet, şuralara bir, iki, üç, aynen bu ölçülerde bir şeyler katalım ve Ne yapalım, ne yapalım? Şuraya şu tahtadan katalım. Aynen şu tahta bloktan katalım. Şu şekilde. Çok güzel. Bakalım neler oldu. Tamam, iyi gidiyor gibiyiz. Hemen şuraya bir tane şuradan aynen bu şekilde blok katıyorum arkadaşlar. Bakın görünümüne, bence gayet hoş oldu. Hemen şu alta da alta da tıpkı pardon şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya saksı katacağım arkadaşlar. Saksı katacağım. Saksıyı da hemen envanterimizden bulup katmalıyız. Ee, bulalım abi, katalım. Şuradan bir tane saksı alalım. Saksı ve çiçek alalım bir de içine, değil mi? Güzel olur bence. Evet, şöyle. Ee, şunu atabiliyorduk önceden ya. Şimdi atamıyorum ama niyeyse anlamadım. Evet, bir tane saksı ve içerisine bir tane çiçek katalım. Bir dakika, ne oldu? Tamam. Çiçeğimiz de şu olsun. Tamam. Şuraya dizayn edelim abi. Çiçeklerimizi de katalım hemen şöyle. Evet, görünüşü bence güzel oldu. Daha bitmedi arkadaşlar. Aynı şekilde arkasına da bir tane yapalım. Bu e, ekran önde gördüğümüzün aynısını şuraları bir kıralım abi. Şuraların bize gereği yok şimdilik. Aynen. Şimdi arkaya da aynısını yapalım. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şuradan e, şu blok bir, şuraya da bir tane katıyoruz. Ve üstüne üçer tane şundan katıyorduk. Bu arada abi kapıyı bir, bir dakika. Kapıyı nerede biri zorluyor lan? Bir yerlerde, evin içinde bir yerde biri kalmış, kapıyı zorluyor. Ses gelip duruyor. Rahatsız etti beni açıkçası. Her neyse arkadaşlar, biz dönelim tasarımımıza. Şundan katıyorduk şöyle, aynen bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Daha sonra e, şuradaki bloğun aynısından katacağız. Şunu alayım abi, hemen kopyalayayım buraya. Aynen. Şuraya dizaynımızı yapabiliriz. Çok güzel. Bence güzel oldu. Hemen altına da aynı şekilde yapıyorduk. Şöyle bir saniye. Aynen bu şekilde yapıyorduk. Ve şuradaki çimleri kıralım. Bir tane saksı, hatta iki tane saksı ve üzerine de çiçeklerimizi katıyoruz bu şekilde. Evet, şimdi modern evimiz hala tamamlanmadı arkadaşlar. Bunu tamamlayacağız, merak etmeyin. Şuraya bir tane, buraya da bir tane. Ee, şöyle ortalara aralarında boşluk kalacak şekilde bloklar koyuyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Daha sonra şuraya iki tane bundan meşe çitimizden katıyorum. Buraya da aynı şekilde iki tane meşe çitimizden katıyorum. Tamam. Şuraya da, buraya bir tane blok unutmuşuz ama aynen kattım şimdi. Hemen şundan katabiliriz arkadaşlar. Aynen bu şekilde katabiliriz. Sizler de yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Aynı zamanda şu üstte arkadaşlar tavanını, bunun tavanını kıralım. Ee, daha güzel bir görünüme kavuşturmak için şöyle bir şey yapabiliriz. Dur bakalım. Aynen.
Ee, daha güzel bir görünüme kavuşturmak için tavanı bu şekilde dizayn edebiliriz. Sizler de dilediğiniz e, bloğu kullanarak dizaynınızı yapabilirsiniz açıkçası. Buralara katalım. Modern evimizi yavaş yavaş tamamlıyoruz açıkçası. Üstten bir de bakalım. Bence güzel görünüme kavuştu arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Ama tabii ki bitti mi? Hayır. Bir de evin içini bir kontrol edelim bakalım. Evin içinde dışı sanki bitti gibi. Ama şurada şuraya bir şey daha yapabiliriz. Bu yanına bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Hatta bir dakika ya, şunun arkasında pencere kısmını pencere kısmını pencere bu şekilde kalsın. Aslında öbür tarafa da pencereyi bu şekilde yapabiliriz. Tamam, bu, bu şekilde pencere kalsın. Pencerede sıkıntı yok arkadaşlar. Ama şurayı bir kıralım. Şurayı bir kıralım. Şurayı bir yok edelim abi. Aynen bu şekilde. Burayı bir yok edelim. Tamam, şimdi buraya ne kullanabiliriz diye bakıyorum. Şundan değerlendirebiliriz. Mesela şunu alalım. Aynen. Ee, pardon pardon bunu almayalım. Hemen envanterimizde bulunan envanterimizde bulunan bloklar arasından şunu seçelim abi. Bir dakika. Şunu alalım. Şimdi üç, üç bin tane T N T'yi de patlatacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Şöyle, pardon, çok yukarı mı oldu? Çok yukarı oldu gibi. Aynen. Bir dakika. Biraz aşağı inelim. Bu niye düz katılmıyor onu anlamış değilim açıkçası. Evet, düz katılması lazım. Biraz daha mı yukarı çıksak? Heh, şimdi oldu. Aynen. Şunu kıralım. Abi niye katılmıyor? Bak ya, inat etti. Aynen bu şekilde dizaynımızı yapalım arkadaşlar. Çok güzel. Hemen alta da şundan katıyoruz. Şu şekilde. Buraya e, saksı katmaya gerek yok arkadaşlar. Ama şundan katabilirsiniz. Şundan katabilirsiniz. İki tane üst üste gelecek şekilde. Hiç önemli değil. Bu böyle güzel. Dizaynımızı tamamladık. Bakın sıradan bir evi güzel modern bir küçük eve dönüştürdük. Şimdi evin içine bir bakalım, göz atalım. Ne varmış evin içerisinde. Buraya bir tane yatak atabiliriz. Hemen envanterimizde bulunan yatağımızı seçelim. Şuradan yatağımızı seçelim arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Yatağımızı şuraya bırakabiliriz. Çok güzel. Buraya da bir tane oturma odası. Gerçi ne kadar sığdırabiliriz bilmiyorum ama şöyle şu şekilde bir oturma odası planlayabiliriz. Otur, oturacak yer yapabiliriz tabii ki. Sizler de yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şunun üstüne de bir tane bundan katalım. Şuraya da bir tane oturacak yer yapalım. Tamam, güzel oldu bence. Hemen envanterimize gidelim. Buradan e, chest ve e, buradan crafting table'ımızı alalım. Crafting table'ımızı alalım arkadaşlar. Bir tane de chest alalım. Şu şekilde bir tane de chest'imizi alalım. Buraya katalım. Çok güzel. Hemen crafting table'ı şöyle e, koltuğun arkasına katacak şekilde, chest'imizi de yatağımızın başucuna katacak şekilde dizayn edelim. Ve yukarıya da bir çıkış yapabiliriz aslında. Yukarıya bir çıkış gerçekleştirebiliriz. Oraya da bir tane merdiven katmak istiyorum. Merdiven bloğumuzu alalım. Merdivenimizi alalım arkadaşlar. Şuradan bir çatıya çıkış yapalım. Hatta şunu kıralım. Yine envanterimizde bulunan, e, wooden trapdoor'u alalım. Wooden trapdoor. Aynen, yanlış şeyi aldık. Bu arada aynen. Wooden trapdoor'u da aldıktan sonra evet yukarıya bir çıkış gerçekleştireceğiz artık. Tamam, sizler de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, evimiz bence çok güzel görünüme kavuştu. Sıradan bir evi modern bir eve dönüştürdük. Şimdi arkadaşlar T N T ile patlatacağız köyümüzü. Modern bir ev yapmak istiyorsanız sizler de bu şekilde modern bir ev yapabilirsiniz açıkçası. Sıradan bir evi modern bir eve dönüştürdük. Açıkçası köydeki en modern evlerden biri olduğunu söyleyebilirim bu evin. Evet arkadaşlar, şimdi T N T'yi patlatmaya geldi sıra. T N T için başlangıç noktamız burası aslında. Tabi sizler dilediğiniz gibi gidip direkt T N T'yi de patlatabilirsiniz veya ateşli bir ok fırlatabilirsiniz. Buradan tam T N T tepelerine ateşli bir ok fırlatabilirsiniz ama ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Direkt gidip T N T'yi patlatacağım abi. Yakarak patlatacağım. Nerede o? Aynen şöyle. Biraz, e, F P S düşmesi yaşayacağız ama kusura bakmayın arkadaşlar. Önce bulunduğumuz yeri bir patlatalım bakalım. Bulunduğumuz yeri bir patlatalım. Evet, F P S düşmesi büyük ölçüde yaşayacağız. Bakalım ne olacak bilmiyorum. <laughs> üç bin tane T N T için hazır mıyız gençler? Evet, altta görmüş olduğunuz gibi köy yerle bir olacak. Şimdi en tepeden başlayalım abi. En tepeden bir tanesini. Evet, yaktım abi orayı. Büyük bir F P S düşmesi yaşanacak. Evet, şu anda patladı. Evet, çok büyük bir F P S düşmesi yaşandı. Hatta ekranım neredeyse dondu gibi bir şey oldu. Ve köy zaten yok oldu. Şöyle gittikçe böyle, e, T N T'lerin etrafa saçıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Bakın hala T N T'ler patlıyor. Patlayan bir şekilde <laughs> bunlar hala burada. Sonradan görme gibi bir şey olmuş aslında ama olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi üç bin tane T N T'yi aynı anda patlatınca köyümüz yerle bir oldu. Ya, zaten dünyamız <laughs> neredeyse yok oldu arkadaşlar. Su bile çıktı yani yerin dibinden. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın ve aynı zamanda kanalımıza hala abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olarak büyümemizde bizlere yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki Minecraft videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.